Herkese merhabalar. Bitcoin Bilir kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Binance'a üye olurken alabileceğiniz maksimum indirimden, komisyon indiriminden bahsediyorum. Biz sizlere hemen açıklama ve yorumlardaki linke tıkladığınızda %20 indirim alabileceğiniz Binance'ın bizlere sunduğu, özel anlaşma gereği sunduğu maksimum komisyon indirimi olan %20'yi linklere hemen açıklamada ve yorumlarda bulabilirsiniz. Binance üye olmayla ilgili Google'da ya da YouTube'da yaptığınız aramalarda karşınıza birden fazla link ve sonuç çıkabilir. Bununla ilgili birçok kişi size yönlendiriyor olabilir arkadaşlar ama tıkladığınızda şu karşınıza çıkan komisyon indirim oranı burada %20 yazmıyorsa hiçbir açıklamaya ya da hiçbir yönlendirmeye güvenmeyin. Mesela burada kimseyi kötülemek istemiyorum. Bakabilirsiniz. Siz artık tıklayarak denersiniz. Bizim linkimizde şu kodu görüyorsunuz. %20 komisyon indirim var. Aynı zamanda Kripto Para Ara kardeş kanalımız. Onların da yine linkine tıkladığınızda bakın mesela karşınıza %20 komisyon indirimi çıkıyor arkadaşlar. Bunu herkese sağlamıyor Binance. Özel anlaşmalar gerekiyor. Yani kripto para borsalarıyla ilgili çalışmalarda tabii ki özel anlaşmaların yeri ve komisyon indirimlerinin yeri çok önemli arkadaşlar. Mesela bunu geçtiğimiz günlerde yine hala yayında şu an için kullanabilirsiniz. Başlattığımız OKEx borsasına 55 dolar nakit çekilebilir bir kampanya var mesela yine kanalımıza özel. Bu başka bir kanalda ya da başka bir yerde yok. Yine kardeş kanalımız Kripto Para Ara ile birlikte Bitcoin Bilir kanalının abonelerine ve üyelerine özel olacak bir kampanya. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dönem dönem böyle çeşitli borsalarla ilgili kampanyalar yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle şu an için asıl konumuz Binance'a üye olurken %20 komisyonu ömür boyunca alıyorsunuz bu komisyonu. Bundan emin olun ve şurada yazan %20 komisyon indirimi yoksa arkadaşlar ister bizden olun ister başkasından ama burada yazmıyorsa bilin ki o size herhangi bir komisyon indirimi vermiyordur. Yine aynı şekilde vadeli işlemlerde %10 komisyon indirimi verdiğimiz linkler de yine açıklama ve yorum kısmında bulabilirsiniz. Kanalımızda da zaten bunlarla ilgili çokça video bulunuyor arkadaşlar. Yine bu konular hakkında bize her zaman ulaşabilirsiniz. Sorularınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimiz oluyor sürekli. Yine yeniden çekilişlerimiz olacak. 1000 aboneye özel 1000 TL dağıtacağız mesela. İlerleyen zamanlarda abone sayımız arttıkça çekilişlerimiz de artarak devam edecek arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.